Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Söyle söyle.
Edirne Valiliği himayesinde Tarım ve Orman Bakanlığı Trakya Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nün düzenlediği Lavanta Tarla Günleri etkinliğinin bu yıl 6.sı gerçekleştiriliyor. Edirne'nin Karaağaç Mahallesi'nde bulunan lavanta bahçesinde onlarca kişi aynı anda damat halayı çekti. Vatandaşların Trakya havaları eşliğinde saatlerce süren eğlencesi ortaya birbirinden renkli görüntüler çıkardı.
Söyle, hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle.
Lavanta bahçesine akın eden vatandaşlar doyasıya eğlendiklerini ifade ettiler.
Arkadaşlarımızla birlikte lavanta bahçesine geldik. Çok güzel bir ortam var. Çok harika kokuyor. Çok güzel, mutluyuz burada, huzurluyuz.
Arkadaşlarımızla beraber fotoğraf çekilmeye geldik. Çok eğlenceli bir ortam, çok eğlenceli fotoğraflar çıkardık ortaya. Müzikler eşliğinde eğleniyoruz, fotoğraflar çekiliyoruz.